Oha, ellerime bak. Her şey kara olmuş lan. Domuz, siktir git. Et. İnek. İt. Şimdi siktim belanı. Ne oldu, korktun mu inek? Ve ördek tavuk. Ve pastırma, pastırma, pastırma ve bir tane daha pastırma. Şimdi bunları pişirme zamanı. Hava kararıyor. La ağaç, toprak, taş. Aa! Belim ağrıdı lan.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Aa, siktir git.
Problemin ne ki Creeper?
Ya ben öylesine gelmiştim ya.
Yalan söylüyorsun. Sen beni öldürmeye geldin.
Yo, hayır. Ben insanları seven biriyim.
Tamam, bugün benim evimde kalabilirsin. Zaten çukurda kaldı. Tamam, hadi iyi geceler.
İyi geceler dostum.
Bak sana güvendim, evimi aldım. Sakın patlatma.
Tamam, merak etme. Hiç öyle bir şey olmayacak. Bana güvenebilirsin.
İyi tamam, hadi yat. Creeper, ses çıkarma.
Ya ben ses çıkartmadım ki. Ben sadece Türk toprağının güzelliğine bakıyorum. Vay canım toprağım.
O zaman o ses nereden geldi? Creeper, bu ne lan?
Valla ben de bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun lan?
Bilmiyorum dedim.
Entarisi demdim yar, gelir diye umdum yar.
Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar.